Mucit Kafası adlı programımıza hoş geldiniz. Bu programda sizlere gübre atma makinesini tanıtacağız. Tabii ki bu on dokuzuncu program oluyor. Şimdi buradaki gübre atma makinesinin önemini ve kimler istedi, nasıl oldu biraz mazisini de anlatacağız. Şimdi gübre atma makinesi nereden kaynaklaştı? Biz tabii fındık toplama makinesi satıyoruz fındıkçılara. Bu arada fındıkçılar ya bir de gübre atma makinesi yapar mısın? İşte toprak altı gübre atsın, toprağı yarsın, atsın, gömsün. Dedim yaparım derken tabii ki bunu istekler çoğalınca makine yapma zorunda kaldım. İyi ki de yapmışım. Şimdi bizim makinemiz gübre atma, toprak altı gübre atma makinesi altı buçuk beygirlik bir motorla mümkün değil. Siz bunu mümkün yapmanız lazım. Yani altı buçuk beygirlik bir motorla bunu başarırsanız o zaman bir başarıdır. Şimdi biz ne yaptık? Darbe sistemiyle altı buçuk beygirlik motorla gübre atmayı başardık. Darbe sistemiyle. Yani toprağa gömülüyor, aşağıda darbeyle toprağı yarıyor ve önüne hangi engel gelirse gelsin, mesela bir kök geldi, kökü dahi koparıyor. Fakat tabii ki bu kök koparınca hoş olmadı. Ziraat mühendislerine dedim ki ya bu kök kokuyor, kökü kopartıyor, ne yapacağız? Bu sefer dediler ki Hasan Bey sen sekiz santim dokuz santim aşağı inme. Biz tabii on beş santim toprağın altına indik. sekiz santim dokuz santim toprağın altında kök olmaz. Yani çok nadirdir. Gerçekten onların vermiş olduğu bilgi üzerine ben tuttum toprak altı gübre atma makinesini gamasını sekiz santime ayarladım. Yani sekiz santim toprağın altına gübreyi bırakıyor. Bu da tam idealmiş. Tabii yaptık, testler yaptık. Testlerde kimse şikayet etmedi. Ben kendim önce yaptım. Kendim gördüm. Toprakta yani toprağın altında kökü kesmiyor. Yani fındığa zarar vermiyor. Tabi bunu yaptık. Üreticilerine de teyit aldık. Üreticiler de evet çok beğendik dediler ve üretimine geçtik. Yine anlat, e, başka e, makinelerde anlattığım gibi diferansiyel sistemimiz bu üründe de kendini gösterdi. Yani bizim diferansiyelimiz olmasaydı biz bu gübre atma makinesini kolay kolayına yapamazdık. Yani bizim önümüzü açan, makineleştiren Diferansiyel sistemimiz. Tabii ki toprak altı gübre atma makinesinin sistemi de ayrı bir alet. Yani yine o da bir icat. Yeni bir icat, yeni bir sistem, yeni bir oturma makine. Ee, bundan da yine e, diyelim ki kiraz, efendim vişne, elma, armut, e, nar bitkilerinin toprak altı gübre atmaya ihtiyacı var. Toprak altı gübre atma makinesi neden çok önemli? Biz ziraattan veya işte gübre alıyoruz, on çuval gübre alıyoruz, toprağın üstüne sarıyoruz. Veya ki koşuyoruz, top gübreyi attıktan sonra koşuyoruz ama ne kadar koşsak toprağa karışmıyor. Yani yüzeyde kalan bir sürü gübre oluyor. Bunu şunu anlatıyorum. Siz toprağın yüzeyine gübreyi attığınız zaman dört torbadan üç torbası havaya gidiyor. Mutlaka gübre gömülmesi lazım. Onun için siz dört torba gübre atıyorsunuz ama üç torbası tesir ediyor. Şey pardon, bir torbası tesir ediyor. Yani üç tanesi havaya gidiyor. Boşa gidiyor. Otun üzerine atmışsınız. Otu besliyor. Bu nedenle toprak altı e, gübre atma makinesi dört torbanın dördünün de işler vaziyete getiriyor. Yani dördünü de etki haline getiriyor. Yani bu şu oluyor. Siz dört torba yerine bir torba gübre atsanız aynı etkiyi alıyor. Ne oldu? Üç torba bizim cebimize kaldı. Biliyorsunuz ki gübre pahalı. Bir de şu var. Yani yine dört torba at ama tam tesir etsin. Toprağın altına at, tesir etsin. Şimdi biz bunu başardık. Tabii ki bu çiftçilerin en büyük sorunuydu. Şimdi koşma yapıyorlardı. Yüzeye atıp pırpırla beraber koşuyorlardı. Bu sefer koşma esnasında kökleri parçalıyorlardı. Bu da doğru bulunmadı. Dünyada toprak altı gübre atma makinesi dünyada sıkıntı. Şimdi gelişmiş ülkeler patlatarak, yani patlatarak top, toprağa yarıyor. Arkadan da bir şey o patlattığı yeri sıyırıyor. Bu da iyi değil. Çünkü patlatma sisteminde çok güçlü makine kullanmanız lazım. Yani altı buçuk beygir değil, en azından on beş yirmi beygirlik motor kullanırsanız patlatabiliyorsunuz. Ama ben ne yaptım? Darbeyle altı buçuk beygirle beraber aynı toprağı yarmayı başardım. Yani bu şu demek oldu. Biz başka ülkelerin yapmış olduğu toprak altı gübre atma makinesini iki kat daha üstün yapmış olduk. Bu şu demektir. Biz bu ürünle, bu ürünü de dünyaya satabileceğiz, ihracat yapabileceğiz, ülkemize döviz getirebileceğiz. Yine ülkemiz kazanacak. Yani gelişmiş ülkelerden daha üstün yaptığımız için biz lider olacağız. Evet, şimdi e, burada gördüğünüz gibi gübre atma makinesini de seyrettiniz. Yukarıdan aşağıya helezyon vasıtasıyla atıyor. Kaç? Mesela bir ocağa diyelim ki bir kilo gübre atacaksın. Bir kiloyu ayarlıyorsun, bir kilo atıyor. Yarım kilo atacak, yarım kilo atıyor. Yani ayarında yapabiliyorsunuz. Yani o kadar her şeyi çiftçinin isteğine göre yaptım. Ve gerçekten ben kendim de kullanıyorum. Bu fındıkta her yıl atarım ve bunu gördüm ki yani gerçekten verim arttı, fındık verimi arttı, dallar güçlendi, kuruyan dallar vardı eskiden. Çünkü benim fındıklığımda devamlı hayvan yayıldığı için inekler bu sefer ne yapıyordu? İnekler kurutuyordu fındığı. Ama bu toprak altı gübre atarak tekrar bir daha canlanmasını sağladım. Yani gerçekten toprak altı gübre atma makinesi fındık için Yani gerçekten vazgeçilmez bir alet. Onun için herkese tavsiye ediyorum. Ve tabii ki yarın dünyadaki tüm ülkeler de duyacak bunu. Onlar da görecek. Oraya da orada da tanıtacağız. Bu şekilde de dünya pazarına bizim gübre atma makinemiz satılacak. Onun için de hep bütün ülkemizdeki insanların menfaatine olacak. Onun için e, gerçekten kendimi bir, ke bir kez daha e, kendime tebrik ediyorum. Böyle bir makine yaptığım için. Yarın bu makinenin aynısını tohum atmakta olacak. Yani buğday ekebilirsin, fasulye ekebilirsin, efendim mısır ekebilirsin. Şimdi bizim kendi icatımız bu şekilde olduğu için dünyada bizim ürünümüz. Sonra aynı makinede hortum döşeyebiliyorsun. Yani diyelim ki seralara hortum döşenecek. Bu makine bu mantığı kullanarak toprağa yardığı için arkasından hortum da döşeyebiliyor. Yani daha yüzlerce amaca çevrilecek. Bir ürün, bir icat çıkar bir amaç için ama ileriye doğru yüzlerce amaca hitap eder. Onun için de icatlar dünyada en önemli iştir. Maalesef ülkemizdeki eğitimden mi artık nereden kaynaklaşırsa kültürümüzden mi icatlara önem veren bir ülke değiliz. Bunu değiştirmemiz lazım. Ben her programda da bunun üzerine basa basa söylüyorum. Türkiye milleti icatları seven ve değer veren bir ülke olursa icatlar üretime geçer. Yoksa aynen böyle e, kenarda köşede bekler, yok olur, başka ülkeler tarafından çalınır gider. Onun için gerçekten buradan tekrar sesleniyorum. Türk milleti, Türkiye'nin milleti icatlara değer veren millet olması şart. Eğer kalkınma istiyorsa, fakirlikten kurtulmak istiyorsa, gelişmiş ülkeler seviyesine çıkmak istiyorsa mutlaka bu yolu, bu yoldan gitmesi lazım.
Bu güzel, başarılı icat için gerçekten tebrik ederiz sizi Hasan Bey. Makinenizin üzerinde bir tekerlek var önde, bir boru var, kazdığı bir kazma gibi bir şey var. Onları ufak bize gösterir misiniz?
Tabii. Şimdi şurada gördüğünüz şu şuradaki helezyon. Yani bu alır gübreyi taşır. Buraya koymuş olduğunuz, bu depoya koymuş olduğunuz gübreyi buraya açarsınız. Açtığınız zaman faaliyet başlar. Ama buradaki bir helezyon var. Helezyon şuradaki zincir vasıtasıyla döner ve döndüğü için de burada bir havuz var. Gübre atma havuzu yukarıda. Bu havuzu niye yaptık? Eğer gübre aşağıda atılmıyorsa, tıkanmışsa onu bize göstersin diye bu havuzu yaptık. Yani bu havuza ben süren kişi, bunu kullanan kişi havuza bakmak zorunda. Havuz taşıyorsa anla ki gübre yolu tıkanmıştır. Nasıl olabilir? Bir yaprak düşer, bir kağıt düşer, efendim veya gübrede bir taş taşmış olur, bir taş olur. Gübrenin içinde bunlar mevcut. O nedenle buradan gözlem kulesi yaptık havuzu. Oradan gözlüyoruz. Orası tıkanmamışsa gübre atma devam ediyor demektir. Şimdi oradan gelir gübre şu borudan gelir, şuradan dökülür. Parmağımı soktuğum yerden. Buradan gübre akmaya başlar. Yani isterseniz e, bunu buğday atalım. Gübremiz bitti. Buğday atalım, buğdayı bir görelim. Buradan nasıl geldiğini. Efendim bu da bu silindirde gelen gübreyi buradan toprağın altına giden gübreyi açtığı yarayı şu silindir hem dönüyor bu. Bu hareketli. Bu kapatır. Yani açmış olduğu yarayı toprakta yarıp da geçtiği yarığı şu silindir vasıtasıyla kapatır. Neden kapatır? Çünkü burada bir ağırlık var, bir güç var. Baskı yapıyor. Hemen yarığın altından kapatır ve yoluna devam eder.
Bu şekilde de toprak altı gübre atmayı sağlamış olur. Makinemiz gerçekten, bu da krank, yani şu krank şu darbeyle beraber şunun dönmesiyle darbe yap. Zeminde giderken bir engel tanımıyor o darbe sayesinde. Taş gelmişse taşı kenara itiyor ve devam ediyor yoluna. Gerçekten çok şahit oldum, böyle kafam gibi bir taşı söktü aldı gitti ve devam etti yoluna. Onun için de makinem gerçekten e, övünecek bir makine. Onun için e, Türkiye milletine hayırlı olsun diyorum. Evet.
Güzel. Peki e, bu bölümde Ar Ge'den bahsedeceğim demiştiniz.
Tabii.
Son olarak da Ar Ge ile ilgili sizden birkaç yorum alalım. Sonrasında e, veda ederiz yavaşça.
Tamam. Şimdi bir önceki programda, yani on sekizinci bölümde biz icat nedir anlattık. Şimdi bu bölümde de Ar-Ge nedir? Şimdi bunu niye yapıyoruz? E, Türkiye'mizin halkı, toplum, icat, Ar-Ge, buluş, patent ve marka nasıl olduğunu bilmesi gerekir. Eğer bunları bilmiyorsa gerçekten dünya standartlarında yetiştirmiş olduğumuz insanlar dünya standartlarında asla olamaz. Asla. Dünya standartında bir insan olabilmesi için, gelişmesi için bunu bilmesi şart. Herkes bilmesi şart. Eğitim yoluyla bilmesi şart. Maalesef ülkemizde bu eksikliği bu program sayesinde başladık. on sekizinci bölümde başladık. Şimdi on dokuzuncu bölüme geldik. Orada da Ar-Ge'yi anlatacağız. Ar-Ge nedir? Ar-Ge, var olan icatlar üzerinde yapılan geliştirme işlerine Ar-Ge denir. Bakınız, var olan icatlar üzerinde yapılan geliştirmelere Ar-Ge denir. Bu Ar-Ge bilinçlidir. Eğitim, eğitim alarak mesela yüksek eğitim alırsınız, Ar-Ge'ci olursunuz. Bir de yeteneğiniz varsa, yani siz doğmadan bir yetenekli bir, bir insansanız orada da Ar-Ge yapabiliyorsunuz. Evet. Evet, Mucit Kafası adlı programın sonuna geldik. Yine tekrar söylüyorum, başınıza icat çekmeye devam edeceğim. yirminci bölümde buluşmak üzere. Sağ olun, var olun.